Aracımız iki bin on beş Toyota Corolla. Yazlık olarak lastikleri şu anda üzerinde. Kışlıkları da şu anda arkasında. Bunlar yazlık kışlık set olarak yaptık. Aracın üzerindeki kışlıklar şu anda araca takılacak. Bunların sensörlerin O B D ile öğretim işlemini yapacağız. Şu anda lastikteki, arkadaki lastiklerin kimliklerini okuyacağız, bagajdakini okuyacağız ve O B D ile arabanın beynine bilgi olarak aktarım yapacağız. Girişini yapıyoruz. Sensör kontrolü diyoruz. Ve şu anda başlıyoruz tekrar tek tek kontrollere. Şu an arkadaki dört tane sensör, aracın sensörü okutuldu, lastiğin sensörü okutuldu. Toyota'ların bazı bir kısımlarında bagajda da sensör var. Bagajdaki sensörü de okutacağız. Bagajdaki sensörü de okudu şu anda. Ve bu bilgileri O B D ile arabanın beynine bağlantı kurarak aktaracağız.